Gençler merhaba. Bugünkü dersimizin konusu eylemsizlik momenti. Eylemsizlik momenti kavramını ilk defa duyuyoruz ama çok iyi bildiğimiz başka bir kavramla doğrudan ilişkili. Nedir o kavram? Kütle. Kütle dediğimiz şey öteleme hareketindeki değişikliğe karşı eylemsizliğin bir ölçüsüdür. Kütleyi nasıl tanımlıyorlar genelde? Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Maddeyi oluşturan atomların, moleküllerin toplamıdır. Onun daha doğru ifadesi ise şudur. Kütle öteleme hareketindeki değişikliğe karşı eylemsizliğin bir ölçüsüdür. Kütlesi büyük olanı hızlandırmak ya da yavaşlatmak zordur. F eşittir ma ile doğrudan ilişkili bir şey bu. Eğer bir cisim bir kuvvete maruz kalıyorsa kütlem ne kadar büyükse ivmem o kadar küçük çıkar. Sumo güreşçisi bebek örneğini tekrar hatırla. Sumo güreşçisiyle bebeği aynı kuvvetle itmeye çalışıyorsun. Bebeği rahatlıkla hızlandırabilirken sumo güreşçisini hızlandıramıyorsun. Çünkü sumo güreşçisinin eylemsizliği büyük. Duruyor ve durmaya devam etmek istiyor. Aynı şekilde bunlar sana aynı hızla koşsalar, ikisini de durdurmak istesen, aynı kuvvetle durdurmak istesen, kütlesi büyük olanı yavaşlatamazsın, hızını değiştiremezsin. Bebeği kolaylıkla durdurabilirsin, hızını azaltabilirsin ama sumo güreşçisi seni ezer geçer. Sumo güreşçisi gitmek istiyor ve gitmeye devam ediyor. Eylemsizliği büyük. Bunu belirleyen şey kütle. İşte burada konuştuğum her şeyin dönme hareketindeki karşılığına biz eylemsizlik momenti diyoruz. Eylemsizlik momenti dönme hareketindeki değişikliğe karşı eylemsizliğin bir ölçüsüdür. Bak buradaki şu değişikliğe ifadesi çok önemlidir. Çünkü bunu tanımlarlarken şöyle yapıyorlar. Eylemsizlik momenti dönmeye karşı dirençtir. Yani sadece duran bir cismi döndürmeye çalışmakla alakalı bir şey zannediliyor. Öyle değil. Duran bir cismi döndürmeye başlatmakla alakalı evet ama hali hazırda dönen bir cismi durdurmakla da alakalı. I harfiyle gösteriyoruz. Eğer eylemsizlik momentin büyükse onu döndürmeye çalışırsın, bir tork uygularsın, harekete geçirmen zor olur. Hareket ettikten sonra durdurmaya çalıştığında, ters tork uyguladığında da bu sefer yavaşlatman çok zor olur. Tam tersine eylemsizlik momentin küçükse de kolaylıkla harekete geçirebilirsin, dönmeye başlatabilirsin ya da kolaylıkla dönen cismi durdurabilirsin. Bir gemi pervanesi düşün, devasa, bir de vantilatör düşün, küçücük. Gemi pervanesini tork uygulayarak döndürmeye başlatman çok zor. Çünkü eylemsizlik momenti çok büyüktür. Vantilatörü ise aynı torkla çok daha rahat döndürebilirsin. Şimdi bir de bunların döndüğünü düşün. Aynı açısal hızlarla dönsünler. Hangisini daha kolay durdurabilirsin? Vantilatörü. Çünkü eylemsizlik momenti küçüktür. Peki bu I harfiyle gösterdiğim eylemsizlik momenti nelere bağlıdır? Kütlenin dönmedeki karşılığı demiştim. Dolayısıyla kütleye döndüğüm yarıçap kavramını ekleyeceğim. Fakat karesi cinsinden ifade edeceğim. O noktasına göre R yarıçaplı yörüngede dönmekte olan noktasal cismin eylemsizlik momenti I eşittir mr kare ile ifade edilir. Cismin kütlesi ne kadar büyükse eylemsizlik momenti o kadar büyüktür. Cismin dönme yarıçapı ne kadar büyükse eylemsizlik momenti o kadar büyüktür. Buradaki mr karenin noktasal bir cisim için tanımlandığını tekrar vurguluyorum. Boyutları önemsiz, çember çizen bir arkadaş için tanımlıyoruz. Eylemsizlik momentinin birimi nedir? Kütle çarpı yarıçapın karesi, yani kilogram çarpı metrekare bu arkadaşın birimidir. Burada bununla ilgili çok güzel bir deney var. İki tane aynı boyda cetvelimiz var, çubuğumuz var. Üzerine ağırlıklar, kütleler asılmış. Birinde en uçları asılmış, mümkün olduğu kadar ortadan uzağa asılmış. Diğerinde de ortaya çok yakın asılmış. Bunları ortasından tutarak döndürmeye Hangisini daha kolay döndürebilir? Şimdi kütlelerin eliyle tuttuğu yere yakın olanı döndürmeye çalışıyor. Yüzünde pek bir zorlanma görmüyorsun. Şimdi diğerini alıyor. Yani uzakta kütlelere sahip olanı alıyor. Yine orta noktasından tuttu ve döndürmeye çalışıyor. Yüzünde böyle daha zorlandığını gösteren bir ifade var. İkisini aynı anda çevirmeye çalıştığında şunun çok kolay döndüğünü, bunun ise daha zor döndüğüne dikkat et. Neden? Çünkü eylemsizlik momentini m çarpı r kare üzerinden düşünebilirsin. Burada bir m kütle var, burada bir m kütle var. Bu nokta etrafında döndürmeye çalışıyor. Dolayısıyla buradaki dönme noktasına olan uzaklığa dikkat et. Buradaki m kütlenin dönme noktasına olan uzaklığına dikkat et. Kütleler aynı. Dönme noktasına yakındaysam eylemsizlik momenti küçüktür. Onu kolay döndürür. Eğer bu mesafe uzaksa o zaman onun eylemsizlik momenti büyüktür. Onu daha zor döndürürüz. O yüzden uzaktaki kütleleri döndürmek daha zor olduğu için bunu daha yavaş hareket ettiriyor. Sumo güreşçisini itmeye çalışmak gibi bu arkadaş. Öbürü de bebeği itmeye çalışmak gibi. Burada dönebilen bir sistem var. Çubukların uçlarına 1, 2, 3, 4 tane kütle asmış. Şuraya bir ip bağlamış. Ucuna bir ağırlık asacak ve bu ağırlığın şuraya göre oluşturduğu tork buradaki bu şekli döndürmeye çalışacak. Dönme noktasının burası olduğunu düşünürsek kütlelerin mümkün olan en uzağa takıldığına dikkat et. M kare. R büyürse, dönme yarıçapı büyürse eylemsizlik momenti büyür. Yani bu şekli döndürmeye çalışmak çok zor. Dönmedeki değişikliğe karşı çok direnecek. Sumo güreşçisi bu. Bunu döndürmeye başlatmak zor. Dönmeye başladığında da durdurmak zor. Bak ağırlığı astı. Ne kadar yavaş dönmeye başladığına dikkat et. Çünkü eylemsizlik momenti oldukça büyük. Şimdi kütlelerimiz en dışarıdaydı. Oldukça yavaş dönmeye başladığını görmüştük. Oradaki kütlelerin yerlerini değiştirmiş bak. Dönme noktası burası, yaklaştırmış. Hepsinin R'sini azaltmış. M karede R'yi azaltırsan eylemsizlik momenti azalır. Sol tarafta az önceki hali var. Sağ tarafta yeni hali var. Şu an çerçeveye kütleler girmemiş. Onların en dışarıda olduğunu, R'lerin büyük olduğunu biliyoruz. Bunu serbest bıraktığımda oldukça yavaş dönmeye başladığını görmüştük. Bunun eylemsizlik momenti daha küçük olduğu için daha hızlı dönmeye başladığını görmem lazım. Bu sumo güreşçisi, bu bebek gibi düşünülebilir. Başlatalım bakalım. Bunlar dönmeye başladığında gördüğün gibi sağ taraftaki hemen dönmeye başladı. Hemen açısal hız kazanıyor. Sol taraftaki daha böyle ağırdan alıyor. Çünkü onu döndürmeye başlatmak, hızlandırmak daha zor. Şimdi biz noktasal cisimlerin eylemsizlik momentine I eşittir m çarpı r kare dedik. Fakat noktasal kabul edilemeyecek çubuk gibi, silindir gibi, küre gibi şekillerimiz var. Bunları döndürdüğümüzde eylemsizlik momentlerini yine m r kare üzerinden mi hesaplarız? Hayır, burada işler biraz daha farklılaşacak. Bir çubuğum var. Ortasından geçen eksen etrafında döndürüyorum. Bu arkadaşın eylemsizlik momenti 1 bölü 12 m çarpı L'nin karesidir. L burada çubuğun boyudur. Ya da burada bir silindirim var. İçi dolu bir silindir. Ortasından geçen bir eksen etrafında döndürdüğümde eylemsizlik momenti 1 bölü 2 m r karedir. Ya da küreyi döndürdüğümde 2 bölü 5 m r karedir. Neden formül m r kare çıkmıyor da başka bir şey çıkıyor? Çünkü bunlar 3 boyutlu cisimler. Binlerce noktasal cisimden oluşuyor, noktasal kütleden oluşuyor diyebiliriz. Bu formülleri bilmek zorunda değilsin bu arada ama mantığını öğrenmeni ben önemsiyorum. Sana bu formüller ihtiyaç olursa soruda verilir. Örneğin şurada enteresan bir durum var. Aynı çubuk. M kütleli çubuk, M kütleli çubuk. L uzunluğunda, L uzunluğunda. Birinde ortadan geçen eksen etrafında döndürüyorum.
Öbüründe ucundan döndürüyorum. Birinin eylemsizlik momenti formülü 1 bölü 12 ml kare iken öbürü 1 bölü 3 ml kare. Bunu kendinde deneyebilirsin. Elindeki kalem tam olarak bu çubuk. Ortasından döndürmeye çalıştığımda çok zorlanmıyorum. Çünkü eylemsizlik momenti küçük. 1 bölü 12 ml kare. Ucundan döndürmeye çalıştığımda daha çok zorlanıyorum. Daha zor oluyor benim için. Çünkü 1 bölü 3 ml kare. 4 kat daha büyük bir eylemsizlik momenti var ucundan döndürdüğümde. Niye? Çünkü dediğim gibi bu adam binlerce küçük noktadan oluşuyor gibi düşün. Mesela şurada bir nokta var. Burada bir nokta var. Burada bir nokta var. Bunların her birine M üssü desem, özdeş olsun bunlar. Her birinin dönme eksenine olan uzaklıkları farklı. Burada şöyle küçük bir mesafe var. Burada biraz daha büyük var. Burada biraz daha büyük var. Ne bileyim şurada da bir nokta var. Bununki en büyük mesafe. Bunların aynısından burada da var. Küçük mesafeli bir kütlecik var. Burada biraz daha büyük mesafelisi var. Burada biraz daha büyük mesafelisi var falan filan. Soldakinin aynısı. Yani burada bir kütle dağılımı var. Örneğin şuradaki M üssünün eylemsizlik momentini sadece buradaki kırmızı noktanın yazsam ne yazarım? M üssü çarpı bu uzaklığın karesi yazarım. Veya şununkini yazsam aynı M üssü ama daha büyük bir R kare yazarım. Dolayısıyla bunların hepsini tek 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 hesaplıyorsun, topluyorsun ve sonuç bu çıkıyor. Bu toplama işlemini integralle yapıyoruz. Fakat integral anlatmadığımız için bu formülü sana direkt çıkartamıyorum. Ama mantığı budur. İntegral zaten toplamak demektir. Birleştirmek, entegre etmek. Şimdi geçelim sağdakine. Aynı kütleciklerden burada da yok mu? Var. Çubuk aynı çubuk çünkü. Böyle noktalar koydum. Bunların her biri M üssü kütlesi. Bu formülü türetirken hepsinin tek tek M R karelerini hesaplayıp toplayacaksın. Şunun R'si buradan hesaplanacak. Bunun R'si buradan hesaplanacak. Ne bileyim şunun R'si buradan hesaplanacak. Bunun R'si buradan hesaplanacak. Bunların hepsini tek tek M R karelerini buluyorsun, topluyorsun ve bu arkadaşı elde ediyorsun. Peki niye sağdaki daha büyük çıkıyor? Bunu zaten görsel olarak anlamışsındır. Mesela buradaki en uzak adamın, en baba adamın uzaklığı ne kadar? Şunun mesela ortasından geçen eksen etrafında döndürüyorum. L bölü 2 kadar uzaklığı var. Peki buradaki en babanın uzaklığı nedir? Yani en dışarıdakinin uzaklığı çubuğun kendi boyudur. Çünkü bu çubuğu ucundan döndürüyorum. Burada L kare var. Buradaki kütlelerin dağılımı dönme eksenine daha uzak. Kütlelerin dağılımı dönme eksenine daha uzaksa eylemsizlik momenti daha büyüktür. Çünkü kütle dönme noktasından ne kadar uzaklaşıyorsa onu döndürmek o kadar zorlaşıyor. O yüzden buradaki katsayı 1 bölü 3 geliyor. Dediğim gibi buradaki tek tek toplama işlemlerini integralle yapsak zaten direkt şuradaki 1 bölü 3 katsayıyı buluyoruz. Aynı burada 1 bölü 12 bulduğumuz gibi. Şöyle bir şey de sakın düşünme. Hocam ben birinci şekilde sol tarafla sağ taraf simetrik olduğu için bunların döndürme etkisiyle bunların döndürme etkisi birbirini sıfırlar diye düşünmüştüm. Hayır, bunlar çıkartılmaz birbirinden. Biri solda biri sağda diye toplanır direkt. Yani sen bir makara sisteminde şurada bir M kütle var desen, sonra ipin ucuna başka bir M kütle daha assam, sistemin toplam kütlesini hesapla dediğimde ha solda M var sağda M var o zaman sıfır kütle vardır diyor musun? Demiyorsun. 2M kütle vardır diyorsun değil mi? Benzer bir şey burada da var. Soldaki eylemsizlik momentiyle sağdaki eylemsizlik momenti simetrik ve ters taraftalar çıkartılır değil toplanırlar. Bu formüldeki L'nin çubuğun boyu olduğuna dikkat et. İntegral yazdığımızda burası çubuğun boyu olarak geliyor. Dolayısıyla soldaki sağdaki kıyaslandığında kütleler aynı, çubuk aynı, çubukların boyları aynı. O zaman buradaki 1 bölü 3 ve 1 bölü 12 neyi temsil ediyor? Bu kütlelerin dağılımını temsil ediyor. Buradakiler daha uzakta olduğu için daha büyük bir sayı var. Buradakiler daha yakında olduğu için dönme eksenine daha küçük bir sayı var. Bu yüzden ortadan çevirmek kolaydır, uçtan çevirmek daha zordur. Formüllerin mantığı budur. Silindiri inceleyelim. İçi boş bir silindirim var, içi dolu bir silindirim var. İçi boş ama bu M kütleli, bu da M kütleli. Hocam nasıl aynı kütleli olur bunlar? Birinin içi boş. Bütün kütle dışarıda bir kabukta toplanmış gibi düşün. Burada ise her yere yayılmış bir kütle var. Burada bütün kütleler dışarıda toplanmış durumda. Aynı kütleler dışarıda da var, içeride de var. Böyle bir dağılımdan bahsediyoruz. Şimdi ikisi de M kütleli. İkisi de R yarıçaplı. Bu arkadaş M R kare ile hesaplanırken bu arkadaş daha küçük bir şeyle hesaplanıyor. 1 bölü 2 M R kare ile hesaplanıyor. Yani soldakinin eylemsizlik momenti büyük, sağdakinin eylemsizlik momenti küçük. Neden? Çünkü bütün kütle dışarıda toplanmış. Bütün kütle dönme eksenine uzakta. Bak kütle miktarı aynı. Kafan karışmasın. Burası 100 kilogramsa burası da 100 kilogram. Bütün kütle ama R yarıçapta. Burada ise evet R yarıçapta olan kütleler var ama R bölü 2 yarıçapta olan kütle de var. Değil mi? Şurada da kütle var. Bunun dönme eksenine uzaklığı daha küçük. Bunun dönme eksenine olan uzaklığı daha da küçük. Bu arkadaş bu şekilde en dışarıda. Eylemsizlik momenti daha büyük. Noktasal cisimler için M çarpı R kare. Dönme eksenine uzaksam eylemsizlik momentim büyüktür. İşte bunların hepsini tek tek topluyorsun. Bunların hepsini tek tek topluyorsun. İntegral alıyorsun. Buradan M R kare geliyor. Buradan 1 bölü 2 M R kare geliyor. Hatta işin mantığını anladıysan buranın niye M R kare olduğunu da anlamışsındır. Hocam hani bu noktasal cisimlerin formülüydü? Siz burada noktasal cismin eylemsizlik momentini yazmışsınız. Evet, çünkü integralden bu geliyor. Bak bunların hepsi küçük küçük M üssüydü. Hepsinin tek tek M R karesini bulacaksın ve toplayacaksın. Bu adam R yarıçapta. Bu adam R yarıçapta. Bu adam R yarıçapta. Bu adam R yarıçapta. Hepsi R yarıçapta. Hepsi R uzaklıktan dönüyor. O zaman şöyle yazacaksın. M üssü R kare artı M üssü R kare artı M üssü R kare. Böyle binlerce noktasalı toplayacaksın. Burada ben R kare parantezini alsam bilmem kaç tane M üssü olmayacak mı burası? Evet. O bilmem kaç tane M üssü bu silindirin toplam kütlesi olmayacak mı? Evet. O zaman ne oldu? M çarpı R kare oldu. Şu arkadaşın ta kendisi oldu. Dediğim gibi burada o kütlelerin hepsi R'de değil. Bazıları daha yakında olduğu için başında 1 bölü 2 var. Daha küçük bir sayı geliyor M R karede. Buradaki R silindirin yarıçapıdır. Aynen burada olduğu gibi. Buradaki M silindirin kütlesidir. Aynen burada olduğu gibi. Şunu döndürmek daha zordur. Dönerken bunu durdurmak daha zordur. Deneyini izleyelim. Şimdi burada iki tane cismim var. Biri tahta, biri alüminyum. Birinin içi boş, öbürünün içi dolu. Bunların kütleleri aynı. Kütlelerin aynı olduğunu ispatlamak için bir teraziye koyuyor ve gördüğün gibi aynı seviyede kalıyorlar. Kütleleri aynı, yarı çapları da aynı. Aynı bizim içi boş silindirimiz ve içi dolu silindirimiz gibi. Kütleleri aynı, yarı çapları aynı. Fakat birinin içi boş, öbürünün içi dolu. Hocam niye biri alüminyum, biri tahta? Çünkü aynı yarıçapta aynı kütleyi elde etmen için malzemenin öz kütlesinin değişmesi gerekiyor. Şu arkadaşın içi dolu olanın eylemsizlik momenti 1 bölü 2 m kare. Şu arkadaşın ise m kare. Yani bunun eylemsizlik momenti daha büyük. Yani bu alüminyumu döndürmek daha zor. Çünkü bütün kütle dışarıda. Kütle dışarıya kayarsa eylemsizlik momenti artar. Şimdi bunları yarıştıracak. Aynı seviyeden serbest bırakacak. Kim önde gidiyor? Dikkat et. Tahta önde gidiyor. Alüminyum geride kaldı. Sebep? Eylemsizlik momentim büyükse beni döndüremezsin. Dönmem zor olur. Dönmezsem ilerleyemem. İlerleyemezsem geride kalır. Bu deneyin burada daha güzel versiyonu var. Yine tahta ve alüminyum var.
Aynı boyuttalar, yarıçapları eşit, kütleleri de eşit. Bunun içi boş, eylemsizlik momenti daha büyük. Bunun içi dolu, eylemsizlik momenti daha küçük. Bunları yarıştıracağız. Aynı seviyeye koyuyor. Önlerine bir tahta parçası koyuyor. Tahta parçasını aldığı anda aynı anda harekete geçecekler. Kim birinci olacak? Kolaylıkla dönebilen birinci olacak. Bakalım hangisi kolaylıkla dönebiliyor? Tabii ki eylemsizlik momenti küçük olan, yani tahta parçası birinci olmalı. Serbest bıraktığımızda ne göreceğiz? Dikkat edelim. Bıraktı ve tahta parçası birinci oldu. Eylemsizlik momentin küçükse dönmen daha kolaydır. İçi boş kürem var, içi dolu kürem var. Yine aynı şekilde içi boş küre, bütün kütle kabukta toplanmış. Bu da M kütleli, aynı kütleli, ikisi de 100 kilogram ama burada içeriye de dağılmış. Ortasından geçen eksen etrafında döndürülüyorlar. Hangisinin eylemsizlik momenti daha büyüktür? R yarıçaplı olduklarını da görüyoruz. Yani kütleleri aynı, yarıçapları aynı, boyutları aynı. İçi boş demek ne demek? Burada bütün kütle kabukta toplanmış demek. Burada ise daha yakında olanlar da var demek. Dönme eksenine daha yakında olanlar da var. Soldakinin eylemsizlik momenti 2 bölü 3 mr kare ile hesaplanırken sağdaki 2 bölü 5 ile hesaplanıyor. Bu daha küçük bir sayı. Çünkü burada dışarıda olan bir kütle burada içeride. Dönme eksenine yakın, dönme eksenine uzak. Hocam burada da kabukta mr kare çıkması gerekmiyor mu? Çünkü bütün kütle kabuktaysa hepsinin merkeze uzaklığı R kadardır. Şuradaki kütlenin de R kadardır. Buradaki kütlenin de R kadardır. Az önce silindirde de yapmıştık. İçi boş silindirde hepsi mr kare çıkıyordu. Hayır, bu merkez noktasının etrafına dönmüyor. Bu eksen etrafında dönüyor. Dolayısıyla bunların o küçük noktacıkların, noktasalların mr kareden hesaplarken dönme eksenine dik uzaklığa bakıyoruz. Şu siyah arkadaşın mavi uzaklığını değil, şu siyah uzaklığını alacağım. Bu eksene göre alıyorum. Buna dikkat. O yüzden başında 2 bölü 3 katsayı var. Dolayısıyla mevzuyu anlamış olmalısın. Cisimlerin eylemsizlik momentleri neye bağlıdır? Cismin kütlesine bağlıdır, boyutlarına bağlıdır, şekline bağlıdır. Kütlesine bağlı. Bak burada bir sürü şekil inceledim. Hepsinde kütle ifadesi yok mu? Evet, hepsinde kütle ifadesi var. Boyutlara bağlı mıdır? Evet. Kürelerde R'ye bağlı. R büyükse, daha büyük kürem varsa eylemsizlik momenti artar. Silindirlerde R'ye bağlı. Boyut belirleyicisidir. Çubuklarda L'ye bağlı. Bu da boyut belirleyicisidir. Daha uzun bir çubuğu döndürmeye çalışırsan eylemsizlik momenti daha büyüktür. Biz burada aynı çubukları döndürdüğümüz için L bir değişken değilmiş gibi gözüktü ama tabii ki bir değişkendir. Yani aslında eylemsizlik momenti dediğin şey kütleye bağlı ve onun nasıl dağıldığına bağlı. İşte o nasıl dağıldığını belirleyen şey hem boyut hem şekil hem de kütlelerin o şekilde nerede olduğu. Yani bunların boyutları aynı, şekilleri aynı ama kütleleri biri dışarıda, biri her yerde. İşte o dağılım da başındaki katsayıyla alakalı. Yani eylemsizlik momenti nelere bağlıdır deyince aklına noktasal formülü gelip mr karedir deyip aa hocam kütle var, uzaklık var, o zaman kütleye bağlı, bir de şekle bağlı, dönme yarıçapına bağlı deme. O kütlenin dağılımı bizim için çok önemli. O yüzden cisimler 3 boyutlu olduğunda başlarına katsayılar geliyor. Hatta bak burada önemli bir notumuz var. Eylemsizlik momenti bir noktaya göre tanımlanır. Tanımlanan nokta değişirse cisim aynı cisim olsa bile eylemsizlik momenti değişir. Tam olarak şimdi söylediğim şey. Çubuk aynı çubuk mu? Evet. Ortasına göre eylemsizlik momenti tanımlarsam 1 bölü 12 ml kare gelir. Kenarına göre, ucuna göre eylemsizlik momenti tanımlarsam 1 bölü 3 ml kare gelir. İşte nereye göre eylemsizlik momentini aldığın o kütlenin dağılımını belirler. Bu da eylemsizlik momentini belirler. Hemen bir tane soru çözelim bununla ilgili. Türdeş bir merdane şekillerdeki gibi 3 farklı eksen etrafında döndürülüyor. Buna göre 1, 2 ve 3 numaralı şekiller için merdanenin eylemsizlik momentlerini kıyaslayınız.
Şimdi üçü de aynı merdane ama hepsinin eylemsizlik momenti farklı. Çünkü hepsinde eylemsizlik momentlerini farklı noktalara göre tanımlıyoruz. Burada ortasından geçen bir eksen etrafında döndürüyorum. Burada ucundan döndürüyorum. Yani birini şöyle döndürdüğümü düşün, birini böyle döndürdüğümü düşün, öbürünü de böyle döndürdüğümü düşün. Üçüncüsünde yataydaki bir eksen etrafında döndürüyoruz. Yani tam olarak şunu yapıyoruz. Hangisi daha kolay? Kendin dene. Şöyle döndürmek mi kolay? Böyle döndürmek mi kolay? Yoksa böyle döndürmek mi kolay? En kolayı bu mesela. Hiç zorlanmıyorum şu an bunu yaparken. Niye? Şimdi bir kere üçünde de aynı merdane var. Yani bunların kütleleri aynı. Şekiller de aynı. Merdane şekli. Fakat dönme eksenlerine göre kütle dağılımları farklı. Yani biz burada bir formül yazacaksak mr kare cinsinden hepsinin başındaki katsayı farklı olacak. Kütle dağılımları farklı olduğu için. Bu şekiller tanıdık zaten. Çubuğu döndürme olayı. Burada kütle her yere dağılmış durumda. Burada da kütle her yere dağılmış durumda. Fakat buradaki kütle dağılımı dönme eksenine daha yakın. Mesela en uzaktaki adam bile şunu düşün. Bu kadar mesafeye sahip. Buradaki en uzaktaki adam çok daha fazla mesafeye sahip. Dolayısıyla ben buna 2 numara dersem, buna 1 numara dersem, buna 3 numara dersem 2'nin eylemsizlik momenti 1'den büyüktür diyebilirim. Şimdi gelelim 3'e. Bak burada da kütle her yerde dağılmış. Ama dönme eksenine bakarsan şu mesafeler çok küçük. En babası burada, onun mesafesi bile çok küçük. Bu eylemsizlik momenti en küçük olan arkadaştır. Evet, böyle döndürmenin çok kolay olduğunu söylemiştim zaten. Dolayısıyla sıralamamız 2 büyüktür 1, o da büyüktür 3 şeklinde olacaktır. Eylemsizlik momentinin günlük hayattaki enteresan örneklerine bakalım. Aslında bununla iç içeyiz, farkında değiliz. Mesela ip cambazları neden yürürken ellerine upuzun bir çubuk alıyorlar? Bunu tabii ki düşmemek için yapıyorlar. Neden? Çünkü düşmek demek aslında dönmek demektir. Yani şöyle bir ipin üzerinde yürüyorsam düşme hareketi budur. Dolayısıyla dönme hareketidir. Dönmeye karşı direnci arttırmak istiyorsam ne yaparım? Eylemsizlik momentini büyütürüm. Elime aldığım upuzun bir çubuk dışarıya kütle dağılımını atmak demektir. Kütleyi uzaklaştırmak demektir. Dönmeyi zorlaştırmak demektir. Dolayısıyla düşmemek demektir. Bunu günlük hayatta biz de yaparız değil mi? Bir şeyin üzerinde yürümeye çalıştığımızda, kaldırımın kenarında dengede kalmaya çalıştığımızda, düşeceğimizi hissettiğimizde hemen kollarımızı açarız. Çünkü kütleyi dışarı atarız ki ellerimizi kollarımızı açarak dönme ekseninden kütleyi uzaklaştıralım, eylemsizlik momentimiz artsın, dönmeyelim yani düşmeyelim. Hiçbir ip cambazını hazır ol vaziyetinde yürürken göremezsin. Eylemsizlik momenti küçük olur, döner yani düşer. Güreşte yer oyunu diye bir şey vardır. Bütün güreşçiler yerdeyken bak kollarını bacaklarını açarlar. Niye? Kütleyi dönme ekseninden uzaklaştırırlar, eylemsizlik momentini arttırırlar ki dönmesinler diye, Rıza onları çırpmasın diye. Bu konu o kadar günlük hayatın içinden ve güzel bir konu ki örnek vermelere doyamıyorum. Mesela evde deneyeceğim başka bir şey söyleyeyim sana. Bir çekiç al ve çekici böyle parmağın ucuna dengede tutmaya çalış. O metal kısmını, demir kısmını parmağın ucuna denk getirip dengede tutmak mı kolaydır sence? Yoksa tam tersi, metal kısmı yukarıda, tahta kısmı parmağın ucunda, böyle mi dengede tutmak daha kolaydır? Şimdi ilk akla gelen ne olacak muhtemelen? Hocam demir parmağımın üzerinde olsun, böyle daha kolay dengede tutarım. Bu adam yukarıda olursa işler zorlaşır. Bak tam olarak buna benzer bir deneyi deniyor abimiz. Şurada bir kütle var çubuğun ucunda, parmağına çok yakın. Sonra bu kütleyi uzaklaştırıyor. Parmağı burada. Hangisini dengede tutmak daha kolay? Önce kütlenin yakın olduğuna bakalım. Kütlenin yakın olduğu durumda dengede tutmaya çalıştığında çok da fazla uzun süreler dayanamıyor. Hemen döndüğünü görüyoruz. Niye biliyor musun? Çünkü eylemsizlik momenti küçük. Kütle burada. Bunun devrilmesi demek parmağının olduğu noktaya göre dönmesi demektir.
Buradaki M kütlenin şu mesafesi çok küçüktür. Eylemsizlik momenti küçüktür. Kolaylıkla döndürebilirsin. Dengede tutamaz. Ama bunu ters çevirdiğinde daha uzun süreler devrilmeden dengede tutabildiğini görürsün. Zorlanmadığını görürsün. Neden? Çünkü aynı kütleyi çok daha uzun bir mesafeden dengede tutmaya çalışıyorsun. Eylemsizlik momentini arttırdın. Dönmeye karşı direnç art. Şu işlem çok basitken bu işlem oldukça zordur.